Merhaba arkadaşlar, merhaba Gökhan Hocam.
Merhabalar.
Bu ekonomi dersinde arkadaşlar labor demand kavramını inceleyeceğiz. Yani bir firmanın üretim yaparken ne kadar işçiye ihtiyacı olduğunu, ne kadar işçi talep edeceğini öğreneceğiz. Labor demand zaten işçi talebi demek. Tabi bu kavramı öğrenirken de arkadaşlar bu kavramla ilişkili olan Marginal Product of Labor kavramını inceleyeceğiz. Hem Marginal Product of Labor'ı hem de Labor Demand'i daha iyi anlamak için bir soru üzerinden anlatacağız arkadaşlar. Şimdi o sorumuz bir gelsin. Evet, sorumuz geldi Gökhan Hocam. Soruda dikkat ederseniz bir iş yerinde çalışan işçi sayıları verilmiş. Hemen yanında da bu işçi sayısına denk gelen üretim miktarı verilmiş. Yani sıfır tane işçi çalışıyorken sıfır tane mal üretiyoruz. Bir tane işçi çalıştırırsak yüz yirmi, iki tane işçi çalıştırırsak iki yüz on üretiyoruz gibi. Peki bize ne sorulmuş? A şıkkında hemen bakalım. Define and calculate marginal product of labor denmiş. Marginal product of labor'ı tanımlayın ve hesaplayın denilmiş. For each level of workers, her bir işçi için. Şimdi öncelikle marginal product of labor ne demek? Onu açıklayalım. Arkadaşlar marginal kelimesi aslında additional kelimesi diye çevrilebilir. Yani marginal product of labor ki M P N ya da M P L diye kısaltılarak gösterilebilir. Aslında additional product of labor demektir. Yani aramıza yeni katılan bir işçi ne kadar ürün üretiyor? Benim üretimime ne kadar katkıda bulunuyor? Bakın hemen zaten A şıkkında marginal product of labor'ı hesaplayın dediği için A şıkkını bulmak için hem şuraya A şıkkını diye gösterelim hem de marginal product of labor'ı örneğin M P N diye kısaltarak her bir işçi düzeyi için hesaplayalım tek tek. Sıfır tane işçi çalışıyorken sıfır tane üretim var. Dolayısıyla sıfır işçi varsa işçinin ekstra üretiminden, additional product'ından söz edemeyiz. Aramıza bir işçi katıldığı zaman üretimimiz sıfırdan yüz yirmiye çıkıyormuş. Bu ne demek Gökhan Hocam?
Bu işçinin bize sağladığı ek katkı hocam yüz yirmi ürün oluyor. Yani bunun marginal product'ı yüz yirmi.
Evet, işte gördüğünüz gibi ilk satırı doldurduk bile. Şimdi aramıza bir işçi daha katılıyor. Yani işçi sayısı ikiye çıkıyor. Peki aramıza katılan bu yeni işçi üretimimi kaçtan kaça çıkarıyor? yüz yirmiden iki yüz ona çıkarıyor. Bu durumda aramıza yeni katılan bu ikinci işçinin benim üretimime olan katkısı ne kadar?
doksan hocam.
Yani ikinci işçinin marginal product of labor'ı, yani additional product'ı, yani benim üretimime ek katkısı doksan ürün. İşte bu şekilde aramıza bir işçi daha katılsa, yani üçüncü işçiyi işe alsak üretimim iki yüz ondan iki yüz yetmişe çıkıyor. Yani üçüncü işçinin benim üretimime katkısı, yani marginal product of labor'ı da altmış oluyor.
Yani hocam işçilerin ek katkısı, yani buradan additional kelimesinin de önemini anlıyoruz. Marginal derken additional kelimesi aklımıza gelecek her zaman diyebiliriz.
Aynen öyle. Hatta devam edelim.
Bir işçi daha aramıza katıldığında, yani toplam dört işçiye ulaştığında çalışan sayımız benim üretimimde iki yüz yetmişten üç yüz yirmiye çıkıyor. Yani aramıza katılan bu dördüncü arkadaş, yeni arkadaş üretimimi elli kadar artırıyor. Yani elli ekliyor üretimime. Additional'ı, yani eki, üretimime yaptığı ek elli ürün. Ve aramıza bir işçi daha katılırsa, yani beşinci işçiyi de işe alırsam bu yeni işçi üretimimi üç yüz yirmiden üç yüz elli yediye çıkarıyor. Dolayısıyla ek katkısı bu yeni işçinin otuz yedi tane ürün, yani marginal product of labor'ı beşinci işçinin otuz yediymiş. Böylece arkadaşlar A şıkkında sorulanları hallettik. Hem marginal product'ı tanımlamış olduk hem de marginal product of labor'ları hesaplamış olduk. O zaman arkadaşlar bu kavramı öğrendiysek artık B şıkkına geçebiliriz. B'de demiş ki if the unit price of output is dört, yani şu üretilen ürünlerimizin tanesi dört liraya satılıyormuş. Fiyatı dörtmüş. Peki bana ne soruyor? Find the number of workers when the nominal wage is üç yüz yirmi lira, iki yüz yirmi lira ve iki yüz lira. Yani örneğin işçiye üç yüz yirmi lira maaş ödüyorsam kaç tane işçi almalıyım işe diye sormuş. Burada kuracağımız mantık şu arkadaşlar. İşçiye vereceğimiz maaş o işçinin bize ürettiği malın değerinden daha fazla olamaz. Örneğin birinci işçi bize yüz yirmi tane mal üretmiş. Bir ürün dört liraya satılıyorsa yüz yirmi tane ürünün değeri dört yüz seksen lira. Peki ne kadar ödüyordum maaş olarak bir işçiye? üç yüz yirmi lira ödüyordum. Eğer o işçi bana dört yüz seksen liralık mal üretiyorsa ben ona üç yüz yirmi lira maaş verebilirim. İşte kuracağımız mantık bu. İşçinin üretiminin parasal değeri ne kadar ve ben ona ne kadar maaş ödüyorum. Bu ikisinin kıyaslamasını yapacağız.
Bana sağladığı ek katkının parasal değeri ödediğim ücreti aştığı sürece hocam ben bu işçileri çalıştırmaya devam ederim.
Aynen öyle hocam. Peki bir işçinin marginal product'ının parasal değeri, yani ürettiği ürünün parasal değerini hangi kavramla anlatıyoruz?
O ürünün fiyatıyla işçinin bana sağladığı marginal product'ı çarparak bulabiliriz hocam.
Ki arkadaşlar ona da marginal revenue product of labor diyoruz. Yani marginal revenue product of labor kavramını biz formülize edecek olursak işçinin bana sağladığı ek ürünün parasal değeri, yani bunun price ile çarpılmış hali. Şimdi arkadaşlar bunları bulalım. Yani marginal product of labor'ı price ile çarpacağız. Price'ımız dört olduğuna göre arkadaşlar buradaki her bir üretim miktarını dört ile çarparsak marginal revenue product of labor'a ulaşmış olacağız.
Böylelikle her işçinin bize sağladığı katkının parasal değerini buluyoruz hocam.
Aynen öyle. Birinci işçi yüz yirmi mal üretmişti. Tanesi dört liradan dört yüz seksen liralık mal üretti demek bu. İkinci işçi üç yüz altmış liralık. Üçüncü işçi iki yüz kırk liralık.
Dördüncü işçi iki yüz liralık ve beşinci işçi de yüz kırk sekiz liralık mal üretti benim için. Şimdi sorumuza geri dönelim. Sorumuzda diyordu ki maaş üç yüz yirmi lira olursa kaç işçi kiralarım? iki yüz yirmi lira olursa kaç işçi kiralarım vesaire. Şimdi arkadaşlar eğer biz işçiye üç yüz yirmi lira maaş ödüyorsak birinci işçiyi işe alır mıyız?
Evet hocam, çalıştırırız çünkü birinci işçinin bana sağladığı katkı dört yüz seksen T L iken benim ona ödediğim ücret sadece üç yüz yirmi T L. Dolayısıyla birinci işçiyi çok rahatlıkla çalıştırırım.
Yani maaşından daha yüksek bir katkı verdiği için bana birinci işçiyi çalıştırırım. Peki ikinci işçiyi?
Yine hocam yüksek, ikinci işçiyi de çalıştırırım. Ama orada artık dururum çünkü üçüncü işçinin sağladığı katkı benim ödediğim ücretten daha düşük. Dolayısıyla üçüncü işçiyi çalıştırmamın bir mantığı yok. Zaten üçten sonraki işçilerin hiçbirisini çalıştırmıyoruz hocam. Çünkü sağladıkları katkı benim onlara ödeyeceğim ücretten daha az. Dolayısıyla çalıştırmıyoruz diğerlerini.
Yani hocam ikinci işçiden sonraki işçiler maaşını çıkarmıyor.
Evet, iki tane çalıştırıyoruz.
Yani arkadaşlar eğer wage üç yüz yirmi ise bizim çalıştıracağımız işçi sayısı L ya da N diye gösterebiliriz. iki tane olacak. Bu arkadaşlar maaşın üç yüz yirmi olması durumunda işverenin vereceği karar. Peki maaş iki yüz yirmi olursa hocam kaç tane işçi çalıştırırım?
Hocam üçüncü işçiye kadar çalıştırırım. Çünkü üçüncü işçiye kadar bunların sağladığı katkı aldıkları ücretten daha fazla. Fakat üçüncü işçiden sonra durum terse dönüyor. Yani üçte artık durdururum işçi alımını. Dördüncü ve beşinci işçiyi çalıştırmama gerek yok.
O zaman Gökhan hocam maaş iki yüz yirmi olduğunda üç işçi çalıştırıyorsam bunu da not alalım. Eğer maaş iki yüz yirmi ise bizim çalıştıracağımız işçi sayısı L ya da N diye gösterebiliriz. üç olacak. Peki maaş iki yüze düşerse bu durumda kaç tane işçi çalıştıracağız?
Dört tane hocam. Beşinci işçiyi çalıştırmamıza gerek yok. Çünkü sağladığı katkı yüz kırk sekiz dolar ama benim ona ödediğim iki yüz dolar, çalıştıramıyoruz.
Dördüncü işçiyi çalıştırıyor muyuz? Dördüncü işçiyi çalıştırıyoruz. Sonuçta maaşını çıkarıyor arkadaşlar. Tam maaşı kadar katkı yaptığı için dördüncü işçiyi de çalıştırıyor diye kabul edeceğiz. Dolayısıyla burada da arkadaşlar maaş iki yüz T L olduğunda çalışacak işçi sayısını dört olarak belirledik. İşte arkadaşlar farklı maaş düzeylerinde çalıştıracağımız işçi miktarları da farklı olacak. C şıkkında Graph the Labor Demand Curve diyor. Yani aslında B şıkkında bulduklarımızı bir grafikle özetlememizi istiyor. O zaman C şıkkında çizmemiz gereken grafiği hemen arkadaşlar şuraya çizelim. Labor Demand Curve'ü nasıl çizeceğiz? Yine arkadaşlar Labor Demand Curve'ü çizerken dikey eksende işçinin fiyatı yer alacak. İşçinin fiyatı nedir? Maaştır. Fakat biz burada maaşı değil Reel maaşı yani real wage'i yazacağız dikey eksene ki arkadaşlar real wage işçiye ödenen maaş bölü ürettiğimiz ürünün fiyatı. Aslında fiyat düzeyi, yani V bölü P diye real wage'i belirleyeceğiz. Yatay eksende de number of workers'ı yani L ya da N diye gösterdiğimiz kavramı yazacağız. Biz de kaç tane işçi çalıştırdığımız tespit edildi yazıyor. Fakat real wage yazmıyor. Hemen hızlıca real wage'leri de bulalım. Fiyat arkadaşlar dört olduğuna göre üç yüz yirmi lira maaş ödediğimde üç yüz yirmi bölü dörtten seksenlik bir real wage'im olacak. Yine fiyat dört olduğuna göre iki yüz yirmilik bir wage ödediğimde real wage'im iki yüz yirmi bölü dört yani V bölü P yani elli beş olacak.
Aslında hocam buradaki real wage de işçiye ödediğimiz ücreti ürün miktarı cinsinden belirlemek.
Evet, seksen ürünlük maaş ödedim, elli beş ürünlük maaş ödedim gibi ve sonuncusuna geldik. Eğer iki yüz lira maaş ödeyecek olursak ürünümüzün fiyatı dört olduğuna göre benim ödediğim reel ücret V bölü P'den iki yüz bölü dört yani elli olacak. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey şundan ibaret. seksenlik bir real wage öderken iki tane işçi kiralamıştım. elli beşlik real wage öderken üç, ellilik bir real wage öderken de dört tane işçi kiralamıştım. İşte bunları çizdiğimiz grafikte işaretleyeceğiz sırayla. İlkinden başlayalım. seksenlik reel ücret öderken iki tane işçi kiralıyordum. Şimdi seksenlik reel ücreti şöyle göz kararı şöyle yazalım. Bu durumda iki tane işçi kiralıyorduk diye işçi sayısını da yatay eksende şöyle iki olarak gösterelim ve bu noktayı şöyle işaretleyelim. Bu nokta bize neyi gösteriyor? seksen ücret ödemem gerekiyorsa iki işçi alırım. Peki elli beş ücret ödemem gerekirse üç işçi alıyordum. Hemen elli beşi de daha düşük bir düzeyde şöyle işaretleyelim. üç işçi kiraladığımı da şöyle belirtelim. Bu ikisinin ortak noktasını da yine işaretleyelim. Sonuncu olarak da ellilik bir reel ücret öderken dört tane işçi kiralıyordum. Yine elliyi de şöyle daha da düşük bir düzeyde işaretleyelim. dört işçi kiraladığımızda böyle işaretleyelim ve ortak noktayı da yine belirtelim. İşte arkadaşlar farklı maaş düzeylerinde farklı miktarda işçiler kiralamıştık. Şimdi bu karar noktalarımızı birleştirirsek Labor Demand Curve'e, ki Labor Demand Curve'de L D ya da N D diye gösterilebilir, ulaşmış olduk. İşte Labor Demand Curve'ümüz buymuş arkadaşlar.
Yani hocam özetleyecek olursak labor demand oluşturulurken şu eksene işçi sayısını her zaman yazacağız. Düşey eksene ise unutmayacağız, her zaman real wage yazılacak. Yani ödediğimiz ücreti ürün cinsinden ifade edeceğiz. Onu da her zaman soruda verilen parasal ücret, yani biz ona nominal wage diyoruz diğer bir ifadeyle. Onu fiyata bölerek buluyoruz. Bunu da mutlaka hatırlayalım. Labor demand oluşturulurken düşey eksene real wage, V bölü P, yatay eksene de işçi sayısını yazarak oluşturuyoruz.
Evet ve nihayet geçiyoruz D şıkkına arkadaşlar. D şıkkında da if the unit price of output is altı, yani sattığımız ürünün fiyatı artık dörtten altıya çıkmış. And the nominal wage is iki yüz yetmiş ve ödeyeceğimiz ücret de iki yüz yetmişmiş. Aynı zamanda demiş also assume that, şunu varsayalım, a new technology increases the number of output for each worker by yüzde yirmi beş. Yeni bir teknoloji sayesinde her bir işçinin üretim miktarı yüzde yirmi beş artmış. Peki bize ne soruyor? Tüm bu tabloda kaç tane işçi çalıştırırsınız? Bunu bulun diyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Madem her bir işçinin katkısını yüzde yirmi beş artıran yeni bir teknoloji bulunmuş, o zaman bizim M P N'yi tekrar düzenlememiz lazım. D şıkkını çözmek için hemen şuraya M P N yazalım. E, tabii bir de worker sayısını yazalım. Kaç tane worker'ımız vardı? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyordu. Eski M P N'lerimiz, yani yeni teknoloji bulunmadan önceki M P N'lerimiz ise şunlardı. yüz yirmi, doksan, altmış, elli ve otuz yedi idi. Yani eski M P N'leri aldım, olduğu gibi buraya taşıdım. Ama şimdi yeni bir durum var. Yeni bir teknoloji bulmuşuz ve bu teknoloji her bir işçinin üretim miktarını yüzde yirmi beş artırıyormuş. O zaman arkadaşlar yeni M P N'leri şöyle yüzde yirmi beş artırarak yazalım. Evet arkadaşlar, madem artık işçilerin verimliliği yüzde yirmi beş artmış bu yeni teknoloji sayesinde, ben de bu işçilerin yeni üretim miktarlarını, daha doğrusu yeni marginal product of labor'larını yüzde yirmi beş artıracağım. Peki nasıl yüzde yirmi beş artıracağım? Eski üretim miktarlarını yüzde yirmi beş artırmak için bir nokta yirmi beşte çarpacağım. Bu arada şunu da hatırlatmış olayım. Eğer yüzde yirmi beşlik bir artış varsa bu artışı hesaplamak için ben bir nokta yirmi beşte çarpacağım eski üretim değerini. Peki arkadaşlar yüzde kırk örneğin bir artış varsa üretimde, o zaman da eski üretim düzeyini bir nokta kırk ile çarpacağım. Ya da yüzde onluk bir azalma oldu. yüzde onluk azalma olduğu zaman da sıfır nokta doksan ile çarpacağım. Yani birden yüzde onu çıkaracağım. sıfır nokta doksanla çarpmış olacağım arkadaşlar.
Evet, basit bir matematik hatırlatması hocam.
Aynen bu basit matematik hatırlatmasını yaptıktan sonra şimdi burada bulunan marginal product of labor'ların her birini bir nokta yirmi beş ile çarparak yüzde yirmi beş artırıyorum. Ki arkadaşlar sonuç rakamları da şöyle olacak. yüz elli, yüz on iki buçuk, yetmiş beş, altmış iki buçuk ve kırk altı nokta yirmi beş. Şimdi arkadaşlar üretime katkısı artık işçilerin yeni teknolojisi sayesinde böyle oldu. Çünkü işçilerin verimlilikleri arttı bu yeni teknoloji sayesinde.
Her birini bir nokta yirmi beş ile çarptık hocam rakamların.
Ya, çarptık. Aynen öyle. Aynı zamanda sattığımız ürünün fiyatı da artık dört T L değil altı T L'ymiş. Bu durumda Marginal Revenue Product of Labor'ı bulurken ben bu M P N'leri dört ile değil altı ile çarpacağım. O zaman Marginal Revenue Product of Labor'ı arkadaşlar yine yeni M P N rakamlarıyla ve arkadaşlar yeni fiyatla, yeni price'la çarpacağım ki arkadaşlar yeni price artık altıymış. Şurayı çarpı olarak düzeltiyorum. Şimdi de arkadaşlar buradaki rakamları altı ile çarparak her birini işçilerin ürettiği ürünlerin parasal değerini bulacağım. Şimdi altı ile çarpalım.
Yani fiyatlı hocam.
Aynen öyle. dokuz yüz yine altı ile çarpıyoruz. altı yüz yetmiş beş, dört yüz elli, üç yüz yetmiş beş ve iki yüz yetmiş yedi buçuk buluyoruz. İşte arkadaşlar işçilerin bana kazandırdığı rakamlar böyle. Peki kaç lira maaş ödemekten bahsediyorduk biz işçilere? iki yüz yetmiş lira. Bana dokuz yüz lira kazandıran bir işçiye iki yüz yetmiş lira maaş öderim. E, ikinci işçi de maaşını çıkarıyor. Onu da işe alırım. Üçüncüyü de işe alırım. O da maaşını çıkarıyor. Dördüncüyü de işe alırım. Çünkü o da maaşını çıkarıyor. Hatta beşinciyi bile işe alırım. O da maaşını çıkarıyor. Dolayısıyla burada benim alacağım işçi sayısı beş olacak. Eğer altıncı bir işçinin verileri bana verilseydi o zaman altıncı işçiyi de değerlendirmeye alırdım. Fakat şu mevcut tabloda beş işçinin beşini de işe alacağımızı söyleyebiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar bana sorulan sorunun cevabını number of workers yani, yani L ya da N diye gösterebiliyorduk bunu, beş diye bulabiliriz.
Yani hocam bu derste özetle Marginal Product of Labor nedir? Nasıl gösterilir? Ayrıca bir firmanın kaç tane işçi çalıştırması gerektiğini nasıl belirliyoruz? Ki orada önce M P N'yi bulup sonra üretilen ürünün fiyatıyla çarpıp bir işçinin bize sağladığı katkının parasal değerine ulaşıyoruz. Ki biz o parasal değere Marginal Revenue Product of Labor diyorduk. Sonra da bu Marginal Revenue Product of Labor'ı işçiye ödediğimiz wage ile karşılaştırıyorduk. Kaç tane işçi çalıştıracağımıza da bu kıyaslamayla karar veriyorduk.
Ve son olarak da D şıkkı ile ilgili şöyle bir yorum istenebilir arkadaşlar. Teknolojiyle beraber işçilerin verimliliği gördüğünüz gibi artıyor ve işçilerin verimliliği arttığında alacağımız işçi sayısı da artıyor. Yani arkadaşlar soruda bize belirttiği gibi işçilerin verimliliğini artıracak bir teknoloji bizim işçi talebimizi artıracaktır. Tıpkı bu soruda olduğu gibi.